Düşünme sürecinin görseller aracılığıyla gerçekleşmesine görsel düşünme adı veriliyor. Gelişim teorisyeni Linda Krieger Silverman'ın araştırmasına göre dünya üzerindeki insanların %30'u düşünme süreçlerinde güçlü bir şekilde görselleri kullanmakta. %45'i görseller ile birlikte kelimeleri ve %25'i ise sadece kelimeleri kullanmakta. Merhaba, benim adım Göksel. Okul hayatı boyunca standart öğrenme metodlarıyla öğrenme zorluğu çeken %30'un arasındaki bir görsel düşünürüm. Tasarım ve görseller aracılığıyla karmaşık sorunları insanlarla birlikte çözmeye çalışıyorum. Bolca pratik yaparak geliştirdiğim bu davranışı iş ve gündelik hayatınızda daha anlamlı sonuçlar yaratabilmeniz ve tüm süreçten daha çok keyif alabilmeniz için size yardımcı olabilirim. Nasıl mı? Aylık toplantılarınız sıkıcı bir hal mi aldı? Bir türlü istediğiniz sonuca ulaşamıyor musunuz? Ekibinizin motivasyonu gittikçe azalıyor mu? Bir fikrim var. Geleneksel toplantılarınızı görseller aracılığıyla kolaylaştırabilirim. Dilediğiniz sonuca ulaşabilmeniz için toplantı sürecini baştan sona tasarlayarak görsel düşünme egzersizleriyle ekibinizi ve tüm toplantı sürecini keyifli hale getirebilmem mümkün. Saatler süren seminerler, sayfalarca bilgi paylaşılan eğitimler ya da günler süren kongreler. Paylaşılan bilgilerin tümünü akılda tutabilmek mümkün mü? Katılımcılarınızla ve sizinle paylaşmak üzere etkinlik sürerken eş zamanlı olarak etkinlikte paylaşılanları görselleştirebiliyorum. Etkinlik sonunda tek bir büyük tuvalde tüm etkinliğin el yapımı görsel bir özetini görmek ister miydiniz? Elbette mümkün. Peki kendi kişisel yaşamınızda daha akılcı, daha renkli ve daha etkili notlar tutabilmek ister miydiniz? Görsel not almanın yetenekle bir ilgisi yok. Sadece biraz teorik bilgiye ve çokça pratiğe ihtiyacınız var. Size nasıl görseller aracılığıyla notlar alabileceğinizi ve görsel düşünme yeteneğinizi nasıl geliştirebileceğinizi gösterebilirim. Hayat amacının yaşamı anlamlı kılmak olduğuna inanıyorum. Hayatınızda anlamlı sonuçlar alabilmeniz için sizinle tanışmayı bekliyorum.